Money on the floor when we dance on it. Shine bright like a
I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch.
Ay, ay, ne oluyor?
Sevgili korona, senin yüzünden on beş gündür evdeyim. Kızgın mıyım diye sorarsan ağzına dezenfektan fabrikası kurarım. Endoplazmik retikulumunu domestosladım. Sen bir karşıma çık bak, ben o zaman gözyaşlarını pıtlatacağım. Allah senin antikorunu versin. En içten dileklerimle hımhımlara yem ol. Sevgiler ve dezenfektanlarımla beton.
It's Corona time! Corona time!
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok. Halimi sor, galiba zor. Sarmadı sanırım bu boktan yok. Hevesim yok ama derdim.
It's Corona time. Hey, it's Corona time right now.
Bak oğlum, bak çocuğum. Benimle uğraşma. Sinirli adamım ben. Altı ay önce hapisten çıktım. Git başkasına bulaş şeker kardeşim. Canım kardeşim, tamam mı? Hı?
Kalk. Çök. Kalk. Çök.
Korona çıktın dünya turuna, oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Bize
Kalk. Çök. Kalk. Çök. Ananı avradını. Kızım şunu çöpe at.
Ayşe, Fatih, size bir haberim var. Ben korona oldum. Pakize, sana bir haberim var. Ben korona oldum. Elizabeth, sana bir haberim var. Ben korona virüsünü oldum.
Oy korona korona çıktın dünya turuna, oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Virüs kaptım korona, yaşar mıyım soruna.
Korona. Korona, korona. Ananı avradını.
Siri, koronavirüsü bize bulaşır diye çok korkuyoruz ya.
Korkmayın korkmayın, korona virüsü sıcakta yaşayamıyor, biz de Urfa'da yaşıyoruz, Afrika gibi yanıyoruz Urfa'da, yaşamak isteyen Urfa'ya gelsin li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 .
Hadi dışarı çıkmayın, tamam mı? Virüs var. Dışarı çıkmayın bir şey daha, tamam mı? Hah. Virüs gidene kadar, virüs virüs gidene kadar, tamam mı? Ondan sakin sakin gezersiniz. Sakin sakin gezersiniz, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Hah.
Lanet olası virüs bitene kadar evden çıkmayın diyoruz size. Canımız sıkılıyor. Kuzum kurt iyice canım sıkılıyor. Lanet olası virüs bitene kadar evden çıkmayın diyoruz size. Canımız sıkılıyor. Kuzum kurt iyice canım sıkılıyor.
Evet, iyi günler hanımefendi. Koronavirüs hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Kardeşim ben haber dinlemeye değil, çok vallahi aciz kaldım. Ha bir televizyonu aç ve haber dinlemeye korkar oldum. Haberleri dinledim mi ya? Sanki bende de varmış gibi elime yüzüme elliyorum, yüzümü yıkayıp geliyorum, aynı güne korkuyorum. Virüs virüs var diyorlar, bu virüs ne? Biz onu bunu yemiyoruz, biz doğru ineğimizi, koyunumuzu, tavuğumuzu.
Köpeğe kedi iyi mi yoktu?
He, abur cubur biz yemiyoruz, onlar her şeyi yiyorlar, onlar da vardı, bizde de mi var? Bu başbakanıma sesleniyorum, vallahi ben tansiyonum vallahi bu virüste. Bu virüs neymiş, virüs neymiş? Vallahi ben korkar oldum. Vallahi elime yüzüme elliyorum, uyku uyuyamıyorum. Bu gerçek mi ya? Bir diyorlar virüs yok, bir diyorlar virüs var. Vallahi şaştım, haber dinleyemiyorum. Vallahi korktum, ben haberim için ölürdüm. Vallahi iyice korkar oldum. Sayın, Sayın Başbakanım açık açık neyse söyle bize değil, biz iyice korkar olduk.
Sağ olun.
Keç hatuna lele lore vera sare lore lore ger çarçefe lore lore gre sari lore lore lavke xelke lore lore harudin kir lore lore berda şole lele.
Merhaba, koronavirüsü Türkiye'de ne düşünüyorsunuz?
Hak ettik. Zaten finale kadar iyi yarışmıştık. Onca ülkenin arasında birinci olmak güzel tabii. Ama en sonunda bizde de korona çıkmış duyduk. Umarım hak edene çıkmıştır.
Siz nasıl önlemler alıyorsunuz?
Vallahi ben pek önlem almıyorum. Bana bulaşacağını düşünmüyorum. Mesela önlem için otobüslerde direklere tutunmayın diyor. Ben zaten tutunamıyorum. Boyum kısa. Sevdiklerinizden uzak durun diyorlar. Benim sevdiklerim hiç yakın olmadı zaten. Yani bu virüs kısaları ve yalnızları etkilemez. Ama erkek kardeşim evdeki bilgisayarlara antivirüs programı kurmuş. Ailecek öyle korunuyoruz. Bazıları çok korkmuş. Gelirken yolda gördüm bir abi çelik yelek giymiş. Abi dedim sen ne yapıyorsun böyle? Korona ile savaştayız diyor. Adam koronayı ülke zannetmiş. İnsanlar çıldırmış. Adana'da biri otobüste öksürdü diye adama silah çekmişler. Adam virüsten ölmeyecekse bile dayaktan ölecek.
Siz maske takmıyor musunuz?
Vallahi maskem hazır ama sevmediğim insanları görünce takıyorum. Beni tanımasınlar diye.
Peki virüse söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Var. Korona, bak dalgana koçum. Manyak olursun.